Şimdi ise Sponsored Display reklamlarına bakalım. Hatırlarsanız Sponsored Display şu sol taraflarda ve ürünlerin alt tarafında gösterilen böyle geniş resimli reklam alanları. Burada şöyle bir strateji seçiyoruz. Öncelikle Optimization strateji. Burada reklamdaki amacınızı size soruyor. Daha fazla kitleye ulaşmak mı istiyorsunuz? Daha fazla sayfa ziyareti mi almak istiyorsunuz? Yoksa daha fazla dönüşüm mü elde etmek istiyorsunuz? Buradaki şeylere göre şu ikisinde ücretlendirme tık başı maliyet oluyor. Ancak burada görüntüleme 1000 görüntüleme başına bir reklam kesintisi yapıyor. Burada stratejinizi seçtikten sonra hemen altında yine resim ve video olmak üzere iki farklı reklam formatı var. Burada ürününüzü ekledikten sonra yine aynı şekilde iki farklı hedefleme türü var. Bu Sponsored Products ve Sponsored Brands'den farklı olarak biraz daha Facebook reklamları gibi bir hedef kitle seçiyorsunuz. Burada bu seçeneği seçtiğiniz zaman ürününüzle ilgili yine benzer ürünleri hedefleyebiliyorsunuz ve aynı şekilde burada bir kategori seçiyorsunuz. Hemen alt tarafındaki seçeneği seçtiğiniz zaman ise burada görmüş olduğunuz gibi seçenekler var. Yaşam tarzları, ilgili kategoriler, mesela son 3 ayda taşınanlar, yeni evlenenler, yakında seyahat edecekler, yeni pet sahibi olanlar gibi hedef kitleler var. Bunlardan birini seçip hedefleme yapabilirsiniz. Ancak bu reklamlarda Facebook sosyal medya reklamları kadar bir etkili hedefleme değil. Burada genellikle kategorinizi hedeflediğiniz zaman bu reklamı en verimli şekilde kullanmış oluyorsunuz. Burada hemen alt tarafında ise bir kreatif kısmı var. Yani reklamlarınızın gösterileceği alanda logonuzu, başlığınızı ve bu reklamda gösterilecek olan resmi buradan yüklüyorsunuz ve burada reklamınızın hangi alanda nasıl görüleceği ile ilgili bir ön izleme paylaşıyor Amazon sizinle. Burada resminizi az önce bahsettiğimiz gibi arama barının hemen üstünde, ürün sayfalarında, buy box'ın altında, yorumların altında veya farklı farklı alanlarda seçmiş olduğunuz bu resmi, başlığı ve logoyu gösteriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.